Arkadaşlar, bu gördüğünüz görüntüler tamamen benden. İşte şu ana kadar Roblox Grow a Garden'da yaptığım en büyük yaban mersini. Gördüğünüz gibi burada sevimli boncuk var. Hemen bakalım. Açalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi devasa bir yaban mersini. Şu. Yorumlara da İngilizce bir şeyler yazıyor. Galiba yanlış yazmışım da neyse. Gördüğünüz gibi başarmışım. Ve bayağı büyüdü. Burada çıldırmışım sevinçten. Ve galiba yayını durdurmuşum. Tekrar açmışım. Bir şey olmuş burada. Şimdi arkadaşlar, şu fotoğraf reklam. Kusura bakmayın. Reklam yapmışım yanlışlıkla o kıyafette. Zaten satılık değil. İsteseniz de alamazsınız maalesef. Satsam da alabilirsiniz. Ama ben onu pahalıya satardım yani. Gördüğünüz gibi şurada devasa bir yaban mersini. İşte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.